Sinema, duygular, düşler ve içgüdü dünyalarını anlatmak için en iyi araçtır demiş Buñuel. Dünyalarını anlatmak isteyenlerin sesi olduğumuz program, seansta bir bölüm daha sizlerle beraberiz. Belirsiz yakın gelecekte iki adam. Parlak bir kariyeri ve bildiği her şeyi terk eden bilim insanı Cemil Akman'la tohum genetiği uzmanı Profesör Suat Er'in girilmesi yasak olan ölü topraklarda ne ekiyor? Senaristliğini ve yönetmenliğini Yumurta, Süt, Bal üçlemesinden tanıdığımız Semih Kaplanoğlu'nun üstlendiği film Buğday vizyona girdi. Gülse Birsel'in yazdığı Aile Arasında eşi tarafından terk edilen Fikret'in bir kız isteme için baba rolüne girmesi sonucu gelişen olayları konu ediniyor. Filmde Engin Günaydın, Demet Evgar, Gülse Birsel, Fatih Artman ve Erdal Özyağcılar gibi ünlü isimler rol alıyor. Komedi türündeki filmin yönetmenliğini ise Ozan Açıktan yapıyor. Burak Özçivit'le Murat Boz'un yeniden bir araya geldiği Kardeşim Benim iki, babalarının bıraktığı vasiyet vesilesiyle uzun yıllar sonra bir araya gelen Hakan ve Ozan kardeşlerin yeni maceralarını anlatıyor. Filmin senaristliğini Zafer Külünk, yönetmenliğini ise Mert Baykal üstleniyor. Korku ve gerilim severler için önerimiz Morg. Tuncer Gürbüz'ün yönetmenliğini yaptığı filmin senaryosu Halim Çetin'e ait. Morg, eşini ve hamile kızını öldüren Emine, kızı Zehra'nın ruhunun musallat olmasıyla gelişen olayları konu alıyor. Ailenizi kahkahaya boğacak animasyon filmi Ayı Paddington devam filmiyle vizyondaki yerini aldı. Yönetmenliğini Paul King'in yaptığı, senaryosunda King'in Simon Farnaby ile yazdığı filmde Ayı Paddington'ın teyzesi Lucy'ye hediye almasıyla gelişen olaylar anlatılıyor. Ellen Page, Diego Luna ve Nina Dobrev'in yer aldığı Çizgi Ötesi, ölümden sonrasını araştıran beş tıp öğrencisinin öyküsünü anlatıyor. Yeniden çevrim olan filmin yönetmen koltuğuna Niels Arden Oplev oturuyor. Senaryo ise Ben Ripley ve Peter Filardi'ye ait. Jake Gyllenhaal'ın başrolünü üstlendiği Pes Etme, iki bin on üç yılında Boston Maratonu'nun bitiş noktasına yakın bir bölgede gerçekleştirilen bombalı saldırının ardından yirmi yedi yaşındaki Boston'lı bir işçi olan Jeff Bowman'ın gerçek hayat hikayesini konu alıyor. Filmin yönetmeni David Gordon Green, senaristi ise John Pollono. Yönetmen koltuğunda Brian Simmers'ın oturduğu, senaryosu ise Zack Dean'e ait olan Yarını Yok, bir diğer vizyondaki filmimiz. Ethan Hawke'un canlandırdığı kiralık katil Travis, kendisine verilen son iş sırasında öldürülür ve patronu tarafından geçici olarak canlandırılır. Travis'in olayları çözebilmek için sadece yirmi dört saati vardır. Hayatın zorluklarından uzaklaşıp biraz gülmek isteyenler için Aşka Geldik güzel bir tercih olabilir. Muharrem Özabat'ın yönettiği film, Türkiye'nin bir köyüne Almanya'dan bir araştırma ekibinin gelmesiyle gelişen olayları anlatıyor. Filmin başrollerinde Metin Yıldız, Şener Kökkaya yer alıyor.
Emre Yeksan'ın yönettiği Körfez, gelecek planlarını beklemeye alan Selim'in aniden şehri kaplayan bir kokuyla birlikte değişen hayatını konu ediniyor. Senaryosunu Emre Yeksan ve Ahmet Büke'nin kaleme aldığı film, elli dördüncü Ulusal Yarışma Filmleri arasındaki yerini aldı. Kornél Mundruczó'nun premierini Cannes Film Festivali'ne gerçekleştirilen filmi, Jüpiter'in Uydusu, zorluklarla Suriye'den Macaristan'a gelen mülteci Arya'nın sıra dışı hikayesini konu ediniyor. Film Macaristan yapımı bir bilim kurgu dram filmi. Seansımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sinemayla kalın.